Perdedeyiz. Geçen hafta burada Sayın Ferkan Bey de bir One More International'la alakalı ürünlerimizle tanıştı. Ve ürünleri geldi. Bununla alakalı yaşadıklarını bizlerle paylaşmak istiyor. Ferkan Bey, sizleri dinliyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Deli olduk bu arada. Herkes kendine dikkat etsin. Valla ben 25 yıldan beri profesyonel satıcıyım. İşim ikna etmek olduğu için ben bu ürüne direnmeye çalıştım açıkçası. Dün akşam kendime ağda yaptım. Belime, karnıma falan. Neydi o? Hüseyin abi.
Slim Style.
Slim Style göbeğimde.
Evet.
Göstereyim mi?
Yok, gösterme.
Göster. <laughs> Kötü görünüyor.
<laughs>
Belimde.
Evet.
Bir de dizimde.
Evet.
Size bir şey söyleyeyim. En çok sevdiğim şey Kürt böreğidir, şekerli. Dedim ki tam porsiyon alacağım, yiyeceğim. 2 tane de açma alacağım dedim yanına.
Evet.
İnadına. Savaşacağım mı arkadaşlar?
Evet.
Dur açayım göstereyim abi. <laughs> İnanmıyordum ha bu arada.
Evet.
Öyle şov falan değil. Hani odunla vurdu, yürüdü falan öyle bir şey yok. Bak olduğu gibi duruyor. Neyse. Böyle daha yiyemedim.
Yiyemedin yani. Evet.
İki, üçüncü şeyi aldım. Şeker döküyorum, yemem lazım falan. Yiyemedim.
Evet.
153 kiloydum. 4 gün önce miydi sen? 4-5 gün önce.
Evet. Serdar Bey burada kendileri.
<laughs> Kılsız bir yaşama evet diyoruz herkes kendi.
Hı?
Ondan sonra 153 kiloydum. Bir